Dayakları sökeceğiz. Şimdi arkadaşlar biz annemgile geldik yine. Her seferinde annemgile geldik, annemgile geldik diyorum ama bu sefer babamın tarlaya geldik. <laughs> Bugün çalışmaya geldik. Bu domateslerimiz bizim hani kurudular. Böyle arası ot oldu. Burası temizlenecek. Böyle sırıkları çekiyoruz. Temizleyeceğiz yani. Bunlar toplamadan böyle otu da biçilmez, temizlenmez de. Böyle Recep'le ikimiz bir giriştik. Ben başuçtan girdim, o da girdi. O beni geçti. Böyle arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar bu arada. Şimdi babam da geldi. <laughs> Ben çekme diye <laughs> çektim bile baba. Şöyle arkadaşlar. Bugün annemgilin zepsenin içine domuz gelmiş yine. Şöyle buraları hep kazmış. Bunları
Burada değil de burası çok bu tarafta.
şöyle dayak çakmışlar, gargı çakmışlar.
Şurada çok bu tarafta.
Nerede baba?
Bu tarafta çok.
Bu tarafta mı?
Ha burada o tarafta çok.
He, bir bakalım bir.
Yanlar atlıyor.
Maşallah patlıcanına bak. İşte böyle yapıp da
Çapaladım onu bir yere.
domuz bu şekilde yaparsa insan üzülüyor. Şu tohumluk herhalde, annem onu tohumluk ayırsa gerek. Bakan bakan bir nereye şey yapmış. Şimdi Recep burayı temizleyeceğiz. Bu gargıları yolacağız. Arasının otunu biçeceğiz. Ondan sonra arasını sürecekti Recep. Annem de gerek yok kızım diyor ya. Bakalım bir getirelim. Sürebildiği kadar, hani geçtiği kadar sürelim. Bak kırmış. İşte kırmış bunu. Bak. Kültesi ne güzelmiş. Geldik annemin yanına, bir tepsi biber toplamış. Kızım diyor kıyamadım da diyor, domuz çırpmış da diyor. Topladım diyor. İleğine ısladım. Defalarca yıkadım diyor. Sirkeli suya ısladım diyor. Hani şey yapışı yani, temiz olsun diye işi kıyamamış da. Atamamış yani. Bak bu da kırılık. Bak. Bu şekilde toplamış annem. Hani çok şırkıklan değil de böyle dalı kırık olanları gördüklerini toplamış. Ama işte domuz diyor değmiştir ona diye. Güzelce yıkamış. İçi de rahat etmiyor tabii. Bak ne kadar biberi varmış maşallah başında.
Dökülüyor. Bu da tohumluk herhalde. Annem bunu tohumluk ayırsa gerek. Yine çok fazla değil anne. Siz sağlamlamışsınız onu. Dayak falan çakmışlar şöyle. Değil mi? Yine çok fazla değil diyor. Gerçi hep tımarlamışlar zaten. Şuna baksanıza, dayak çakmışlar.
Biber ya kuracık zaten biber anam biber.
Kurumaz kurumaz şey yaparız. Şimdi arasını Recep onu güzelce sürer. Geçtiği kadar.
Biber kuracık zaten de.
Bir gübre atarsınız yine.
Hep yeri yatırdı. Uncazları babanı dinlettik acaba biter mi diye.
Olsun, gene yiyeceğimiz olur onun biz.
Ha, gayet yapacak bir şey yok anam, ne edecek?
Yani bakarız yine, bakarız.
Ama her gün geldi gayrı, o kadar oldu ki. Bunları öğlen uğraştık baba ara sabah dedi. Şeyi çaktık. Öyle anam ben ne ederim yavrum.
Bak şuraya şunlar da var bak. Bak bir avuç da ben topladım.
Hı. Götür orada ileyenler nereden lan götür. Koca şeye ısladım ben onları demin arasa yudum bolca.
Bu kırık değil.
Zaten her yeri gelmiş.
Dur dökülüyor bak.
Çok çok anam öyle ne istersin zebil. Ya damlamaya çıkar oradan, oradan da doğru asıl asıl oran.
Ha. Aynen onları çıkaralım. Ben de girişeyim anne şuradan.
Hı. Vallahi arada bunun pis olsun.
Olsun gari, ne edelim anne? Pis ot var diye temizlemeyeceğiz mi? Sonuçta temizlenecek. Bu kırıklarını tekrar gezeriz aralarında. Toplarım ben. Baksana pek de güzel. Bunu şuraya koyalım baba da.
Çıkaramıyorum bunları ben ya.
Giderken. Hangini baba? Damlamayı mı?
Çıkaramıyorum.
Bırak sen.
Bir şunu çıkardım, bunu çıkaramadım. Bu çok.
Tamam. Nasıl çıkacak o? Ha şeyleri şu şekilde çıkaracağız.
O çıktı. İşte
Neyse ben tamam bir deneyeyim ben.
açılın, kuvvetim yok ya.
Sen bırak baba. Recep başladı biçmeye. Onun biçtiği yerleri ben toplayacağım. Şöyle geri dönüp burayı da biçecek. Hemen gargıları söktük arkadaşlar. Alelacele böyle. Bir saat içinde bitecek diyor. <laughs> Şöyle gargıları çektik, buraya taşıdık. Bir saat içinde diye bitecek, benim maçım var diyor. Bir saat içinde ne yaptım yaptım yani ot biçmeyi. Ondan sonra seyredip tekrar gelip içini sürecekmiş. Annem de gerek yok diyor ama ben sürsün diyor. Temizlenince de buz gibi olacak anne baksana.
Tarla temizlenecek yani vallahi ne neyse.
He.
Oraya gördün mü sen?
Vallahi annem de geldi. Oraya ben şimdi aldıydım. Bak şuraya koydum. Dur. Burada. Şöyle toplaştıracağım.
Öyle gayrı anam. Bunu götür Sonra ya bir daha gelirsin 2 gün sonra.
Vallahi bilmiyorum. Şey dedi Recep. Ya traktörle gelin dedi Oğuzhan'la dedi ama yarın gelemem. O işe gidecek.
O götürebilir mi?
Şimdi arabanın arkasına dolduralım diyorum ben.
Bunlara getirebilir mi? Çocuk getiremez.
Buraya katamaz anne. Bura damlamaya nereye kaçacak?
Orada değil de kuyunun yanına katsa orada taşınır.
Nereye? Şuraya mı? Ha, şey şuradaki tarlaya şu tarafa taşıyabiliriz. Ama buraya girmez.
Burası
Girmezliği bu damlama boruların ana borusu var başuçta. Onu kaldırmamız lazım.
olur anam. Öyle öteden beri
Bayağı var değil mi?
Ne edeceksiniz? Yarın ya Fatma Nur'u durutacaksınız.
Fatma Nur yok ki.
Ha.
Fatma Nur'dan bana şey yok artık. <laughs>
O zaman ne edeceksiniz? Sen de getirsen. Getiremez.
Neyse bir pişsin bakayım bir de. Ona göre hareket edeceğiz.
Olmazsa alsın gelirsin el birliğine atılırsın.
Yani ona göre hareket edeceğiz. Ya arabanın arkasına ben bir kere doldurur giderim.
Götürmez anam hepsini.
Ha?
Nereye iki seferde de götürmez. Kaba işi ya.
Bilmiyorum.
Şeye kaldırıyor.
Neyse bir pişsin bakalım bir abi.
Yer zaptı eder.
Bir pişsin bakalım.
Öyle galiba.
Senin zeytinler de maşallah bayağı iri iri olmuş bazıları.
Evet. Öyle çıtlatmadık o kadar ha.
Bayağı haftaya bayağı çıtlatsan olacak anne bunlar.
Çıtlatacak götürün o da bir haftaya olacak.
Ha. Şu biberciklere bari gelmese şey.
Oo, fasulye.
Baksana embil embil pek de güzel.
Bir fasulye.
Ama hastalık var belli zaten.
Kız hanım çok vardı işte onları ilaçladık diye.
Onlar, bunlar, bak bunlar ayıklanacak aslında.
Öyle attık yere onları hep attık. At onu yere at. At.
Bak.
Öylelerini hep yere at.
Şunlar falan hep ayıklanacak. Bak şöyle.
Yapacak bir şey yok anam işte.
Bunlar ayıklanacak da.
Niye öyle oldu bilmem. Söyle. Tam ilacı attık.
Hava almadığından olabilir mi?
Bir an domuz sardı. Değil anam değil. Havası var. Burada hani ot var. Sen değil mi burayı bir sürdüren?
Bir sürsün kabarsın diyorum ben.
Nerede sürdür? Yok canım yok.
He?
Ot ya da zarar yok ki otun gari. Otunu aldım ben onun. Öyle mi diyor öyle tepesini.
Ben düşünüyorum hani arası kabarınca bir de gübresini atınca biraz kendini kurtarır.
Hatta uğraştım. Ha, gübre zaten atıldı anam ona. Gübreyi ben ta bunlara yeni attım hepsine. Ancak doldu.
Ha.
Bir attım.
Böyle fasulye de dikmişim anacığım.
Otunu ayıkladım.
<laughs> Şöyle dikmişim iş.
Fasulye de diktiydim. Çıktıydı da kız. Çıktı ya işte domuz geliyor oraya kazıyor.
Baksana.
Valla diyorum.
Benimkiler de böyle böyle.
At at o dedim. Hepsi de çıkmış. Baksana. Nasıl olur bir yarın gene de.
Hemen otlarını yol yol olacaksın yani değil. Pıttık pıttık.
He? Kapattıydım burayı. Ne güzel ettiydim. Domuz umudum yok gari anam.
Ama gene gelir.
O yok.
Gene gelir.
Bir gelecek hepsini bitirecek. Öyle.
Ben de çapalayacağım da.
Öyle biliyorum.
Bugün yarın bakalım ne zaman çapalayacağım.
He.
İnşallah ota bürümeden, ot bürümeden, çoğalmadan.
He. Üstün geldiğinde vuracak çapalıyorsak olur. Ben bunları orada at.
He, yani.
Atalım anam.
Çapalan beraber buralar.
Öyle de Ben bundan
Şimdi yapalım desem benim şu an şeyim yok, zamanım yok.
Kabardıram diyorlar, besliyorum.
Evet evet. Geldiğinde yapıverin. Biberlere de bakın.
Hı.
Yıkılan varsa dayak çakarsınız.
Olmayan yerlere onlara turp tohumum vardı. Bu biberlerin kaybolan yerlere atasıydık değil. Onun tavukları yerim de durup var.
Turp mu? Var mı turp tohumu?
Ha.
Varsa atsan olur, ben de atacağım anne.
Çok olan yerlere at sen de at oraya. Orada bile olur o.
Tamam.
Sonra buraya atılır.
Hı hı.
Ha, olur anam olur, niye olmasın?
Neyse ben şuraları toparlayayım.
İyi.
Baksana Recep de bayağı başucuya çıktı oldu. Elle biçilse nereye gidiyorsun ya? Elle bu kadar temizleyemezsin ki.
Nerede temizler?
Makine gene dibine kadar varıyor. Bak şuraya bak ne yapmışlar. Çukur eşmişler. Anamın ağaçlarının dibini çapalamışlar.
Çapaladılar çapaladılar.
Bak şunlar hep, bunlar hep domuz kıpırdatmış arkadaşlar.
Böyle diyorum ben, baksana patatesine.
Çapalamış bak.
Mahvetmiş mahvetmiş.
Mahvetmiş hakikaten.
Oo, da babaya baksana.
Şöyle topladık geldik başuçtan. Anam da başladı bir ucundan şöyle bağlamaya. Şu iplerle, balya iplerinle. Recep bir baktım motoru durdu, koşarak gitti. <laughs> Nereye gidiyor bu diyorum ben, daha saate var Recep diyorum. Halbuki saati gelmiş. Maç saati. Gitti. Maç bitince gelecek. Baya bir saat sürer herhalde o maç. 1,5 saat mi? Neyse galiba burayı taşıyacağım. Erken olursa orayı da biçecek. Ben de diyorum ki hepsini bir biçip de götürsek gurur. Bilmiyorum ki. Kalsın derse kalsın diyeceğim de o da başladığı işi bitirir. Yarından sonra biçelim, geri kalan da yeşilce yedirelim diye. Neyse bir bakalım Recep ne yaparsa kabul gari, yapacak bir şey yok. Biçeyim derse biçecek. Anne maşallah patlıcanlar güzel dökmüş ha. Maşallah maşallah.
Ha, döktüler anam. Ötekiler o kadar değil de şimdi bu arada olanlar.
Baksana sümbül gibi.
Onları öyle araya dikerim.
Pek güzel görünüyor.
Aradanlar ne bileyim havasını mı yerim?
Havasını alıyor herhalde ki. Şu aradakiler daha güzel.
Hadi baksana ye.
Var da yiyen yok mu? Yiyoruz yani işte.
Yok anam yok. Bunlara bir gelen de olmuyor.
<laughs> Biz yeriz anne, boş versen.
Öyle mi?
Bazı arkadaşlar diyor anneniz yetiştiriyor siz yiyorsunuz diye.
Yersin.
Hep yiyen sensin diyor bana durmuş birisi de.
Yok yok anam, tek başka gelen de olsa da versem diyene göre. Bak zehirli olacaklar bak bir sürü var.
Değil mi?
Yok öyle yakında öyle bir tanıdık ile gelse de
Arkadaşım biri bana öyle yorum yapmış.
öyle mi? Olsun.
Hep sen yiyorsun.
Yok canım.
Benim çalıştığım yeri görmüyor ama yediğim zamanı görüyor herhalde o arkadaş.
Bu kendi olmuyor bura.
Yine de yorumu için teşekkür ederim buradan.
Hep beraber çalışıyoruz. Yalnız olmuyor annem.
Ama biz de çalışıyoruz yani, hak ediyoruz onu.
İlacını damat atı buraya. Bunlar çapalı yer. Kendi olmadı ki hepimiz beraber.
Ya şimdi şöyle, annemin malını diyeyim, yetiştirdiğim, ben yemeyeceğim de kim yiyecek? Ben kardeşim yiyeceğiz, başka kim yiyecek?
Tabii tabii tabii. Çocuklarım benim, canlarım benim anam. Gerisini neyineyim ben? Benim çocuklarım.
Değil mi? Değil mi anacığım valla.
Torunlarım, çocuklarım anam.
Ben doldu mu onda, on doldu muydu ben yani, hiç fark etmiyor birbirimizde.
Benden olacak. Torunlarımla çocuklarım Allah'ım.
Aynen. Yengem de el arabasını, Mercedes'ini almış gidiyor yengem de orada.
Yapacak bir şey yok yavrum. İşimiz yavrum.
Ota gidiyor herhalde.
Öyle.
Bak. Akşam serinliğiyle herkes işini bitirecek.
Ha, akşamla herkes gider el arabasına otunu bulur. İşte burası köy yer anam neydi? Serinledi mi?
Değil mi? Baksana şu an burası buz gibi serin.
Ha. Baksana ne güzel gölge bastı ağaçlan gölgesi bak. O yok gölge gari. Otur indi burada.
Yayla gibi şu an gerçekten. Havalar o yağmurla da biraz serinledi.
Çayı burada iç. Şimdi akşam burada çay içilecek zaman ha. Bak şöyle yeşille oturacaksın.
Değil mi?
Ne bileyim şöyle.
Neyse gene de pişirip gelelim olmazsa.
Ha.
Ama o maçı seyredecek. Biz ikimiz üçümüz içeriz. Babam da gitti herhalde onun yanına.
Ha gitti. Onlar maç izler içerler gari içeride. Ona öyle bakamazlar. <laughs> Bunlar üstüne yığmadığından böyle zor olacak.
Neyse bakalım. Biz şuraları şöyle bağlayalım arkadaşlar. Ben arabanın yanına götüreceğim bunları. Ya da bağlarım, Recep çeker gene. Belki arabayla bir defa yaparım, ikinciyi gelirim eğer burayı da biçecek olursa. Eğer kalsın derse onu da yarından sonra biçer götürürüz. Ama böyle temizlenince de pek güzel olacak. Ağaçlar havasını alır anne baksa.
Öyle tarla da temizleniyor.
Araları dem. Vallahi. Neyse ben konuşurken annem işi bitirecek şimdi. Hadi geliyorum anne ben de.
Şey ipin üstüne yığsan iyi oluyor da.
Şu Mercedes'le taşıyacağız. Buraya şu borudan traktör girmiyor. O yüzden. Bu annemin Mercedes'i. Şuradan geçelim.
Öyle.
Bu benim en sevdiğim tavuğum. Bu biraz özürlü gibi. Buraların otları da biçilecek. Ama buralar küçük daha. Şimdi arkadaşlar her yerim bıtarak oldu. Yazmam daha iyi oldu. Böyle çirkin bir bıtarak. Şimdi ben otlarımı taşıdım. Burayı hep taşıdım. Kalan yer Recep gelip biçemedi. Biçemedi. Maç bitmedi daha. Şurada bir kıpırtı gitti, ona bakıyorum ama maç bitmedi daha. Ben de buraya oturdum babamın şöyle sandalyesine. Şöyle seyrediyorum ama gerçekten manzarası güzelmiş. Böyle oturup da seyretmesi gerçekten güzelmiş. Şimdi ben otumu taşıdım. Şurada arkamda şöyle iki çuval ot varmış. Bunu annem elinle yolmuş aralarından. Kızım onu da götür dedi. Hatta araba almaz kalsın dedi. Ben de dedim getireyim geleyim evin arkasına koyayım. Eğer ki bizim araba almazsa babam yarın getiriverir dedim. Şimdi ona geldim. Şöyle oturdum azıcık etrafı seyrediyorum. Şöyle şurada gargılar var diyorum. Şurayı temizlesek iyi olacak diyorum şöyle. Şöyle sizle de göstereyim. Şuralarda diyorum şöyle ateş verirsek nasıl olur diye düşünüyorum. Bir de diyorum ki etrafa kaçırırız. Şu uzun gargıları sobada yakarız da şuranın pılışkasını falan olmadı bir çuvala katarız sonra. Şurada babamın kedisi var bak. Şuradan gidiyor. Avcı. Dediğim gibi ben buraya babamın sandalyesine oturdum şu an. Şöyle azıcık dinleneceğim. Bizimkiler de evde hem maça bakıyorlar hem şey sesi geliyor. Bardak sesi geliyor böyle şıngır şıngır. Çay içiyorlar herhalde. Anacığım da dışarıda yemeğini yapıyor. Dışarı oturmuş doğruyor yani. Patlıcan yemeği mi yapacak, dolma mı yapacak? Geriden gördüm ben de. Yani herkes işinde.
Böyle arkadaşlar. Bu videomu böyle tamamladım arkadaşlar. Sizlerle şöyle elimden geldiği kadar fazlasını yapamıyorum. Yani aslında yapmak istiyorsun ama yapamıyorsun. Fazlasını yapamıyorum arkadaşlar. İşte böyle annemgile geldiğimde annemin bahçesi, kendi bahçemize gittiğimizde kendi bahçemizden şöyle az daha olsa sizlere çekim yapıyorum. Beni de böyle hoş görün arkadaşlar. Böyle. Şurada da tohumluk kabağını koparmış annem. Dediğim gibi bunun araları sürülecek ama bugün herhalde büyük bir ihtimal kalır. Ya da ben otu götürürüm. Recep kalır yapar. Bilmiyorum hangisi olacak ya da pazar günü, pazartesi günü kaldı. Böyle arkadaşlar. İnşallah izleyip beğendiğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.